Hizmet 15 Temmuz'un neresinde başlıklı bir yazı kaleme aldı Mahmut Akpınar hocamız. O yazıyı sizin için bir kere daha okumak istiyorum. Hocamızın YouTube kanalında kendi sesinden de dinleyebilirsiniz. Onun linkini de koyacağım kıymetli seyirciler. Ekrana getirebilirim yazıyı. İnşallah ondan sonra beraberce okumuş oluruz. Evet, Mahmut Akpınar hocamız Hizmet 15 Temmuz'un neresinde başlıklı yazısında şöyle diyor. Erdoğan rejimi 15 Temmuz'la ilgili ilk andan itibaren bir söylem geliştirdi ve bunu devletin imkanları ile, medya organları ile, troll ordusuyla topluma empoze etti. Aradan 8 yıl geçti. 15 Temmuz'un aydınlatılması için iktidar en küçük bir adım atmadı. Aksine kapalı kalması için her yolu denedi. Vakanın bütün önemli aktörlerini yargıdan kaçırdı. Birincil aktörler Türkiye Büyük Millet Meclisi'ne, mahkemelere ifade vermeye bile tenezzül etmediler. Resmi söylemi kabul eden, kullanan muhaliflere kısmi muhalefet hakkı tanıdı. Ama 15 Temmuz'u sorgulayanlara, FETÖ demeyenlere asla hareket alanı bırakmadı, sorgulayanları türlü yollarla cezalandırdı. Resmi 15 Temmuz söylemi çok yara alsa da oluşturulan korku atmosferi, kamuoyunun yoğun bası gibi nedenlerle gündemi domine ediyor. Buna rağmen halkın çok önemli bir kısmı en hafifinden Erdoğan'ın 15 Temmuz'u manipüle ettiğini düşünüyor. Ortaya çıkan çelişkilerle, mahkeme tutanaklarıyla, tanık ifadeleriyle hikaye tel tel dökülse de sorgulamanın büyümesi ve söylemin çökmesi engelleniyor. AKP söylemleri, Erdoğan rejiminin propagandaları hizmet insanlarını etkilemiyor. Ancak hareket içinden bazı kimselerin konuşması, yazması, ortaya çıkan bazı veriler, detaylar hizmet insanlarının acaba demesine neden oluyor. Bazılarında kafa karışıklığı oluşturuyor. Ebu Seleme Gülen'in Ahmet Dönmez'e anlattıklarının tamamı doğru veya tamamı yalan yanlış diyemeyiz. Şahsın rahatsızlığı, psikolojik durumu, içinde bulunduğu şartlar anlattıklarını muhakkak etkiler. Ancak hizmet tabanında 15 Temmuz nedeniyle bir güven kırıklığı, hizmet kadrolarının anlattıklarına karşı kısmi itimatsızlık mevcut. 15 Temmuz'a giden yolda ve sonrasında gri noktaların giderilmesi, güvenin yeniden inşa edilmesi için gerekli ve yeterli çaba görülmüyor. Yeni bir olay, kişi çıktığında insanların acabaları, şüpheleri nüksediyor. Bazıları aldatılmışlık, kandırılmışlık hissi yaşıyor, bazılarının maneviyatı sarsılıyor.
Ebu Seleme Gülen'in anlattıklarından sonra bazılarında yeniden bir kafa karışıklığı oluştu. İnsanlar merak içinde doğru bilgiye ulaşma, işin aslını öğrenme arayışında. İddialarda geçen muhatapların gecikmeksizin ve net paylaşımlar yapması krizin büyümesini engelliyor. Nitekim mülakatta adı geçenlerden Barbaros Kocakurt ve bir videoyla, yazılı açıklamayla anlatılanları yalanladı. Ebu Seleme büyük karenin içindeki bazı vakaları kendi penceresinden aktarıyor. Bunlar doğru olsa dahi hizmeti 15 Temmuz'un faili, aktörü, planlayıcısı ve icracısı yapmaz. Aksine dinleyince benim kafamdaki puzzle daha da netleşti. Ama bu yayından sonra acaba 15 Temmuz iktidarın planladığı, düzenlediği, yürüttüğü bir darbe değil miydi? Bu bir kendi kendine darbe, self-coup değil miydi diye sorgulamaların arttığına şahit oldum. 15 Temmuz vakasına farklı yönleriyle daha bütüncül, kuşatıcı bakabildiğimi düşünüyorum. Parçaları birleştirme, aktörleri analiz etme konusunda yeterli bilgimin ve tecrübemin olduğunu söylemek iddialı olmaz. Her şeyden önce hizmet böyle bir darbenin planlayıcısı, aktörü veya yürütücüsü değil. Bunu net şekilde ortaya koymak lazım. Bütün verilerden, hazırlıklardan, fişlemelerden, silah dağıtmalardan anlaşılıyor ki AKP iktidarı Allah'ın lütfu bu olaya en az 2 senedir hazırlanıyordu. Dönemin Başbakanı Binali Yıldırım'ın hiç sevmediğim proje dediği projenin başarılı ve inandırıcı olabilmesi için hizmet hareketinden yeterli miktarda insanın olay mahalline çekilmesi, fotoğraf karesine girmesi gerekiyordu. Cemaatin en büyük vebali ve sorumluluğu Hulusi Akar odaklı söylentilere ve senaryolara inanmasıdır. İçeriden bir kısım kişilerin kasten veya öngörüsüzlükle üretilen projeye malzeme vermesidir. Cemaatin önde gelenlerinin en büyük vebali böyle bir kurguya, tuzağa, tezgaha uyanamamak, gerekli tedbirleri alamamaktır. Cemaat içinde kendilerine bazı konumlar, yerler emanet edilen az sayıda kişi kasten veya sehven projenin parçası oldular. Kale kapıları elinde anahtar olan, kendisine kalenin güvenliği emanet edilmiş bazı kişiler tarafından düşmana açıldı. Dolayısıyla bir darbe yapma planı ve niyeti olmadığı halde Erdoğan'ın ve ulusalcıların arzu ettiği fotoğraf karesi verilmiş oldu. Bunun için hizmet hareketinin bütün unsurlarının harekete geçirilmesine ihtiyaç yoktu. Sadece bu kareye yetecek kadar planlama yapmak gerekiyordu. Bunu da yaptılar ve o kareyi elde ettiler. Nereye gittiğini, ne yaptığını bilmeyen askeri öğrencileri, bazı askeri birimleri sokağa çıkardılar. Terörle mücadele yaptığını zanneden askerleri halkın karşısına diktiler. Önceden hazırladıkları silahlı paramiliter grupları alana sürdüler.
Ve arzu ettikleri kanlı tabloyu oluşturdular. Hizmetten olduğu inkar edilemeyecek şekilde açık olan bazı şahısları olaya monte ederek darbe etiketini hizmete yapıştırdılar. Yıllar içinde oluşturulan milyonların emeği, alın teri, gözyaşıyla inşa edilen güven, itimat, kredi bir elin parmağını geçmeyecek insanın ihaneti, ihmali nedeniyle karalandı. Hizmet hareketi 15 Temmuz'un en büyük mağduru. Eğer böyle bir darbe yapmak isteseydi pekala başarılı olurdu. Bu kapasiteye, potansiyele sahipti. TSK'dan atılan onca insan koordine ve aynı hedefe yönelik hareket etseydi karşısında durulamazdı. Aksine o gece pek çok asker daha kanlı ve sarsıcı olarak planlanan senaryoda kendisini kurban ederek olayın planlanandan hasarsız geçmesine vesile oldu. Darbe yapmak hizmetin temel felsefesine, varlık gayesine aykırı. Darbe yapsa ve başarılı olsaydı hizmet bugünkünden çok daha büyük zarara girecek, kıyamete kadar asli misyonuna ihanet etmiş, varlığını inkar etmiş olacaktı. Görebildiğim kadarıyla hizmet insanlarını benzer hataların işlenmeye devam etmesi, sorumluluk taşıyan bazı kişilerin hala etkin ve aktif olması inkisara uğratıyor. İnsanlar ısırıldığımız deliklerin hala kapatılmamış olduğunu, gerekli ve yeterli tedbirlerin alınmadığını düşünüyor. Bir güven inşası süreci şeffaflaşma beklerken böylesi herhangi bilgi, vaka, güvenleri tekrar zedeliyor. Mesele Ebu Seleme gibilerin çıkıp konuşmasından öte hala sağlıklı yapıların kurulamamış olması. Susarak, yok sayarak mesafe alındığı, konuların unutulduğu düşünülüyor ama bazı hakikatler kartondan surlara çarpıyor ve tarumar ediyor. Gerçeklere dayalı, sağlam ve güven veren yapılar inşa edememiş olmak tabanı daha çok korkutuyor ve endişelendiriyor diyor Mahmut Akpınar hocamız 4 Haziran'da yazmış olduğu yazıda kıymetli seyirciler.